Alaşehir Cumhuriyet Başsavcılığımıza bağlı Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüz ile Milli Eğitim İlçe Müdürlüğümüzün işbirliği çerçevesinde bu yaz 4 okulumuza boya hizmeti, tadilat, onarım bu tip hizmetlerde bulunduk. Bu tip hizmetlerin anlamını hepimiz çok iyi biliyoruz. Özellikle öğrencilerimizin bulunmadığı yaz döneminde bu hizmetlere daha bir ağırlık veriyoruz. 4 okulumuzda yapmış olduğumuz çalışmalardan bugün Atatürk Lisesi'ndeyiz. Yapılan çalışmayı çok anlamlı buluyoruz. Bu çalışma kapsamında 36 yükümlümüz Milli Eğitim Bakanlığı onaylı boyacılık kursunu tamamlayarak sertifikalarını almıştır. Bu süreçte bu açıdan da bizim için çok önemli. Gerek Denetim Serbestlik Müdürlüğümüze, gerek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyor. Emeği geçen tüm kurum, kuruluş ve arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Okullarımızın tatil olduğu, öğrencilerimizin olmadığı dönemde okullarımızın yeni eğitim öğretim yılına hazırlık amacıyla boya, tamirat, tadilat işleri yapılıyor. Bu konuda Başsavcılığımızın verdiği destekle Denetimli Serbestlik Müdürlüğü ile işbirliği içerisinde 4 tane okulumuzda yükümlülerimiz okul boyama, tamirat işleri yaptılar. Bu hizmetten dolayı hem yükümlülerimize, başsavcılığımıza, Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Çok güzel, yararlı bir hizmet oldu.